Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Polis Simulator oynuyoruz ve hemen başlayalım. Arkadaşlar burada bayrağımız var, görüyorsunuz. Yine bir simülasyon arkadaşlar. Burada kart, burada boss var, rabbit var. Arkadaşlar gene bir simülasyon oyunu ama bu sefer suçları yakalayacağız ve hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak altta polis yazıyor. 0 TL. Bunu tıklıyoruz ve bir polis geldi. Şimdi bu suçların üstüne tıklayıp polisi öldürtüyoruz. Polisi arkadaşlar balta atıyor. Kardeşim bak. Polise balta atarsan böyle olur. Kardeş. Bu suçların içinden de arkadaşlar para düşüyor. İkinci polisimizi de aldık. Güzel baba ekibi. Bak arkadaşlar polise balta atıyor. Bak bak. Bak bak kafasına atıyor. Heh. Burada arkadaşlar yeni bölgeleri açıyoruz. Burada da arkadaşlar bunlar suçların doğma yerleri. Böyle bölgeleri aça aça yeni dünyalara gidiyoruz. Biz şu anda World bir Jungle'dayız. Burada da arkadaşlar SWAT. Biz de silah alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şu polis kıyafetini giyebiliyor muyuz? Aha giydik. Artık biz de polisiz. Biz o ekibi. Ha, saldırın. Arkadaşlar polise balta atıyor koluna, ayağına. <gasps> Allah'ım, hayatın hatasını yaptın, işte böyle olur. Burada arkadaşlar upgrade falan da var polise. Upgrade ettik ve artık üstünde gördüğünüz gibi şey var. Yelek, bir tane can yeleği. Saldır oğlum. Şu polise de yapalım. Arkadaşlar polislerin altta üstüne tıklıyorsunuz ve upgrade yapıyorsunuz. Şu doğma yerlerini de açalım. Yakalayın. Sen de şuna saldır. Burada upgrades var. Ha arkadaşlar burada polislerin upgrade'ini arttırıyoruz. Yani polislerin gücünü arttırıyoruz. Burada canını filan bayağı bir arttıralım.
Hızlarını da arttıralım. Şunu. Ah arkadaşlar hızlandık. Arkadaşlar bakın şurada da boss kısmı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 dakikada hallediyorlar artık. Artık çok güçlüler. Saldır oğlum. Ha zombi boss geldi arkadaşlar. Aha suçlular da burada. Ne oldu? Ne oldu suçlular? Bir kartımıza bakalım. Ne kadar suçlu yakamı? 10 suçlu sadece. Az. Pa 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 pa. Şuraları da açalım. Arkadaşlar gittikçe yeni suçlular gelecek. Ama hiç suçlu doğma yeri yok. Sadece 3 tane var. Saldır. Arkadaşlar üstüne tıklayınca oluyor. Polise sen nasıl balta atarsın? İşte böyle olur. Polise balta atan kişilere böyle olur. Saldırın. Ya niye suç? Aha. Suçlu doğma yeri sonunda bir. Zombi sesi. Aha arkadaşlar. Boss'a saldırtıyorum. Saldırın boss'a. Arkadaşlar herhalde boss ölünce de para gelecek. Bir boss'u öldürsünler. Aha arkadaşlar bakın 2 level suçlu. Altındaki şey de değişmiş. Boss arkadaşlar ölüyor. Bu 2 kere zıplama tuşu. Zombi boss'u öldürün. Allah. Arkadaşlar bize ateş topu attı. Bir polise bunu yapmak çok çok kötü bir suçtur. Hapishaneye öleceksin zaten. Arkadaşlar yukarıda zombinin <gasps> bize ne yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Bir polise bunu yapamaz. Ölecek zaten, ölecek ki. Öl. Aha öldün. Çok güzel. Oo para geldi. Arkadaşlar ben 1000 kere vurmuşum zombiye. Victory kazandık.
İkisi de evet, suçluyu yakaladılar. Nasıl? Pu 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 pu. Teslim oldu arkadaşlar. Bakın nasıl da teslim oldu. Arkadaşlar. Aha. Upgrade edeceğim. Artık arkadaşlar siyah kostümü var polisin. Aha bu ne? Criminal. Bu şey. Zombilere tıklam yok, gerek yok buna. Zombiler arkadaşlar. Böyle saldırtalım. Saldır oğlum. Oo bak arkadaşlar, elinde silah var. Tabanca. Gel. Ha yakaladı. Sen de şu suçluları öldür. Hapse. Hapse gidiyorlar. Ama arkadaşlar bizim birazcık daha yardıma ihtiyacımız var. O zaman upgrade yapalım. Canlarını bayağı bir arttırdım. Bizim hızımızı da arttıralım. Sen şuna git. Hemen şuraya. Yeni suçlularımız geliyor. Aha. Öldür oğlum. Arkadaşlar nasıl da öldürüyor. Arkadaşlar polise balta atıyor hala ya. İnanılmaz ya. Polise balta atılır mı ya? Var ya suçlular siz bir fena arkadaşlar bunlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Arkadaşlar. Hiç ilerleyemedik. İlerleyelim şöyle. Şuraya bir tane daha doğma yeri aldık. Gelmedi hala şuradan ya. 4 tane aha geldi. Saldırın. İkisi de. İkiniz de saldırın. İşi kolayca biter. Hı. Şu paraları da. Evet. Şimdi şu polisi de siyah kıyafet yaptık. Of, Rıza Baba ekibi gibi. Çok güzel. Saldırın. Teslim olun suçlular. Bize karşı koyamazsınız.
Arkadaşlar bir sürü suçlu yakaladık. Ama iki tane gözüküyor. 30 yıldızımız varmış. 2 yıldızlı boss. İşinizi kolayca bitirir arkadaşlar. İşini. Boss'un. Aha bak yakaladı. Şuraya saldırsın. Bir yıldız. Bir level nerede ya? Ha boss gelmiş. Biz niye silah alamıyoruz? Arkadaşlar biz silah alamıyoruz ama biz polisiz. Almamız lazım silah. Saldırın. İkisi de. Tamam, birisi de şuna gitsin. Hapishaneye. Arkadaşlar. Aha arabaya dönüşecek. Bir bakalım. Arkadaşlar. Arabaya dönüştü. <laughs> Saldır. İkisine de saldırın. Of arkadaşlar bakın arabaya dönüştü. Polis arabasına bindi. Arabanın üstünde götürüyor. Allah! İşim bitti zombi. Biz polisiz. Hı, öl. Uf be. Zombi şatasını yaptı hayatının. Allah! Aa, takipçimin bir tane şeyi var. Saldırın. Öleceksin zombi.
Of arkadaşlar. Çocuk pro'nun da prosu. Arkadaşlar bu zombi boss da ölsün, video bitecek. Arkadaşlar bakın uzaydan meteor taşı gönderiyor. Bu nasıl bir zombiymiş? İş içine girdim. Öl. Hadi hadi. Hadi çok az canı var. Ve öldü. Paraları top. Oo, kral benim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.